Bilim kurgu filmleri, hayal gücümüzü zorlayan, bazen de korkutan teknolojilerle dolu. Işınlanma, hiper uzay yolculuğu, yapay zeka, robotlar. Bunlar izlerken bizi büyüleyen, gerçek hayatta da olabilecek mi diye düşündüren unsurlar. Bugün bu filmlerde gördüğümüz bazı teknolojilerin gerçekten gerçekleşme ihtimalini konuşalım. Öncelikle ışınlanmayla başlayalım. Star Trek'teki gibi bir yerden bir yere anında geçiş yapmak kulağa harika geliyor, değil mi? Ancak bilim insanları bu konuda bazı ilerlemeler kaydetti. Kuantum ışınlanma, atom ve parçacıklar düzeyinde mümkün hale geldi. Yani bir parçacığı bir yerden alıp başka bir yere aktarabiliyoruz. Ama buradaki sorun, bu işlemin sadece atom düzeyinde gerçekleşmesi. İnsanları ışınlamak şu an için çok daha karmaşık bir mesele. Bizim için bir insanı ışınlamak, tüm hücrelerin, D N A'nın ve bilincin doğru bir şekilde aktarılmasını gerektiriyor. Yani henüz ışınlanma konusunda daha kat etmemiz gereken uzun bir yol var. Şimdi hiperuzay yolculuğuna geçelim. Uzayda ışık hızında seyahat etmek, birçok bilim kurgu filminde karşımıza çıkıyor. Ancak gerçek hayatta ışık hızına ulaşmak şu an için mümkün değil. Fakat bazı teoriler var. Örneğin Alcubierre motoru. Bu teoriye göre uzay zamanı bükerek bir aracı ışık hızının altında tutarak çok daha hızlı hareket ettirebiliriz. Yani uzayda kıvrılarak ilerlemek mümkün olabilir. Ancak bu henüz bir teori ve pratikte uygulanabilirliği konusunda ciddi belirsizlikler var. Yine de bu tür fikirler bizi heyecanlandırıyor. Yapay zeka, belki de bilim kurgu filmlerinin en gerçekçi ve en hızlı gelişen unsurlarından biri. Terminator ve Matrix gibi filmlerde gördüğümüz yapay zeka, insanlığa karşı bir tehdit olarak tasvir ediliyor. Ancak gerçek hayatta yapay zeka daha çok hayatımızı kolaylaştırmak için kullanılıyor. Otomatik yanıt sistemleri, akıllı evler, sağlık hizmetlerinde teşhis koyma gibi alanlarda yapay zeka hayatımızın bir parçası haline geldi. Gelecekte yapay zekanın daha da gelişmesiyle birlikte insanlarla birlikte çalışan robotların yaygınlaşması bekleniyor. Ancak bu durumun etik ve sosyal boyutları da tartışma konusu. Yani yapay zekanın geleceği sadece teknolojik bir gelişim değil, aynı zamanda insani bir tartışma. Bir diğer ilginç teknoloji ise sanal gerçeklik. Filmlerde gördüğümüz gibi tamamen sanal bir dünyada yaşamak çok da uzak bir hayal değil. Günümüzde sanal gerçeklik gözlükleri ve artırılmış gerçeklik uygulamaları insanlara farklı deneyimler sunuyor. Eğitimden eğlenceye birçok alanda sanal gerçeklik kullanılıyor.
Gelecekte bu teknolojinin daha da gelişmesiyle birlikte sanal dünyalarda daha fazla zaman geçirebiliriz. Ancak bu tür bir deneyimin insan ilişkileri üzerindeki etkisi de düşünülmesi gereken bir konu. Son olarak uzay kolonileri. Mars'a insan göndermek ve orada yaşam alanları oluşturmak birçok bilim kurgu filminde gördüğümüz bir tema. Gerçek hayatta uzay araştırmaları bu yönde ilerliyor. Elon Musk'ın SpaceX projeleri Mars'a insan göndermeyi hedefliyor. Ancak uzayda yaşam kurmak birçok zorluğu da beraberinde getiriyor. Su, oksijen, gıda gibi temel ihtiyaçların nasıl karşılanacağı, bu kolonilerin sürdürülebilirliği açısından kritik öneme sahip. Bilim kurgu filmleri, hayal gücümüzü besleyen ve bize yeni ufuklar açan bir alan. Gerçek hayatta bazı teknolojiler mümkün hale gelebilirken, bazıları ise hala sadece birer hayal. Ancak bu hayallerin peşinden koşmak, insanlığın ilerlemesi için her zaman önemli olacak. Gelecekte neler olacağını kim bilebilir ki?